Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar Bobby on yedi seksen üç can dostumu tek taraflı cam ile trolleyeceğim. Arkadaşlar yani dediğim şey şu. Onun ekranından, yani onun, onun oynadığı oyundan, onun ekranından camlar e, cam siyah olarak gözüküyor. Ama benimkinde normal bildiğimiz cam gibi gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir mod kurdum sizler için. Eee Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar unutmayın ki eğer kanalıma abone olup like atarsanız ve yorum yazarsanız şu an buradaki gibi yorumları sizin isminiz ve yorumlarınız öne çıkacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da söylemek istedim. Şimdi oyunumuza geçelim. Küçük ev yapıyoruz. Bobby'ye de hemen küçük ev ne yazdım. Şimdi bu kadar da şöyle atalım. Yok yok, direkt bunu envanterime koyayım. Küçük ev. Ha, yapmaya başlamış bile. Oo arkadaşlar buradan geliyor. Çok güzel. Envanterimdeki eşyalarımızı hemen alalım bir. Bakayım. Böyle yapıyor arkadaşlar. Küçük ev, benim yaptığım küçük ev yapıyor. Hemen hızlı bir şekilde yapalım şundan. Arkadaşlar şu anda Bobby bir kuyu hızlı. Bu tek taraflı cam aslında çok güzel bir şey. Ee, Bobby şu anda görmüyor beni. Camdan bakıyorum ki şöyle bir tane küçük evimiz var şöyle. Hani çok küçük. En küçüğü bu olabilir. Ana iki tane. Abi bir tane daha arkadaşlar kuyu yapayım şu anda. Şu boşluk bir yer, yer var burada. Hemen şuraya yapacağım. Şuraya çizeceğim tabii ki de buraları da. Hemen. Ay yok, buraya değil. Bir dakika buraya, evet evet. Kaç dakika? Aa arkadaşlar bitirmiş lan. Bir dakika arkadaşlar şeyden bakacağım hemen. Suyu da koy. Sonra ee, bakalım hemen. Ana bitirmiş. Bitirmek üzere arkadaşlar, bitirmek üzere. Hemen hemen hemen. Ee, şey alalım hemen şuradan da. Güzel güzel. Bir şöyle. Şuraya da. Hemen hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar iki tane kuyu benim yan yana yani. Ana çimenlendireyim mi arkadaşlar? Biraz farklı bitirmek üzereyim şu anda. Oo, dört tane. Bakalım dört tane ev. Şöyle yan yana evet. Çapraz benimki. Birazcık değişik benimki aslında onunkinden. Kuyum burada olması gerekiyor. Bunlar biraz. Neyse. Fark etmez. E, süre bitti yazayım. Bak bir şey yapıyor.
Bir tane daha ev yapıyor arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapacağım. Ee, hangi boşluk yer var mı? Burası, evet. Burasını yapabilirim. Bir tane daha ev yapıyor. Güzel güzel. Şaşıracak şaşıracak arkadaşlar. Bu tek taraflı cam. Ee, sadece e, onda siyah, bende normal e, Minecraft'taki cam olarak gözüküyor. Şu an yani benim tarafıma gelse böyle göremez. Burayı siyah görür. Öyle bir cam yani. Sadece benim ekranımda. Hemen yapıyor arkadaşlar. Ben de birazcık buraları çimenlendireceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar siz puanlarsınız bu evlerimizde. Ben çimen... Ana! Ne ara çimen yapmış lan orada? Arkadaşlar onun şu çizgi tarafı kırmızı, benimki mavi. Bitirmiş herhalde, bakayım. Dur, süre bitti yazacağım. Süre bitti. Ay atmadım. Bitti. Hı, evet arkadaşlar şimdi hemen, e, şimdi arkadaşlar şimdi bu ilk sen göster.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Gel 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 gel. Gel gel bak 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 bak. Arkadaşlar şu an şu an şaşırdı ve şurayı siyah olarak görüyor. Ne benimki senin gibi niye aynı?
Arkadaşlar
Oo arkadaşlar şu an şaşırdı. Nasıl olabilir yazacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar çalmışsın falan diyeceğim. Yok ya, öyle bir şey demeyeceğim. Yuh. Şöyle arkadaşlar emoji de atacağım. Sen benden çaldın. Şöyle ağlamış, e, üzülmüş şey yapayım da. Evet. Şimdi bunu da yaptık. Mis gibi. Şimdi. Güzel, çok güzel. Arkadaşlar bu arada onun tarafı kırmızı çünkü arkasındaki pelerin kırmızı olduğu için benimki de mavi. Sıradaki görev. Oo, sinirli. Ee, şunları bir arkadaşlar şunları sonradan e, sıfırlayacağız. Arkadaşlar ikimizin elinde de tahta balta. Basamıyor gibi bu. Heh, çık. Al bakalım ne çıktı? Bana at, bana at, bana at, bana at. Bana at. Heh, kağıdı at bakalım. Arkadaşlar bakalım ne çıktı? Bakalım. Bu ne? Büyük bir eşya. Oo, çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Güzel bir şey olacak belli. Şurayı bir sıfırlayalım arkadaşlar. Şurayı blok alalım.
Hemen arkadaşlar yazalım şu komutu. Evet arkadaşlar şu an komutumu girdim. Ee, yukarıda error mu? Hı. Silinmiş her şey. Şimdi şunları bir şey yapalım. Şöyle bir düzenleyelim bir. Güzelce envanterim bayağı dolu. Bobby nerede şu anda merak ediyorum. Aa, burada. Tertemiz arkadaşlar komutla böyle temizliyoruz. Bakın. Bunun tek taraflı cam olduğunu şöyle anlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle baktığınızda anlaşılıyor zaten. Büyük bir eşya yapacağız. Düğmesi kırılmış lan bunun. Tabii ki de tahta baltamız da olur. Yani her şey tahta baltayla oluyor. Ne? Hadi. Tamam. Zaten yeneceğim seni. Tamam. Yazdım. Yapalım dedi. Hangi eşyalar var bakayım? Hı. Hangi eşyalar olur ki? Yani normalde şu olur. Sonra mesela demir olur mesela. Arkadaşlar gördüm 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 hemen gördüm gördüm. Alacağım şuydu herhalde. Yok buydu. İyi mi aynı mı? Evet aynı. Göstermedi. Bakayım. Arkadaşlar şu an aynısını. Şu şuradan da şunu alalım. Ne? Blokla. Arkadaşlar ne yapacak acaba? Ana sandık. Çok mantıklı. Ben de sandık yapacağım arkadaşlar. Hiç yardım almadan. İyi. İyi sandığın etrafı. Arkadaşlar turuncu alacağım. Turuncu da alacağım. Turuncu alıyor mu peki bu? Arkadaşlar hepsini kırdı ve ooo tamam. Hızlı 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 hızlı. İçi e, önemli değil arkadaşlar tabii de. Şurasını şöyle kapamamız gerekiyor mu? Ki de hayır. Blokları kapıyor ama ben kapatmayacağım. Bir dakika arkadaşlar ben de sandıktan yardım alacağım ya. Onunkinden göremiyorum tam. Chest. Ay kırdım. Şöyle, aa şurada ince bir şey var. Birazcık daha büyütmem gerekiyor. O zaman şurayı kırabiliriz. Arkadaşlar. Üstünde turuncuyla kapattık mı arkadaşlar bu iş bitti.
Hızlı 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 hızlı. Hızlı. Bir şekilde yapıyoruz şurayı da. Şu turuncu blok. Ana yukarı kutu çıkıyor ki benimkinin en sonunda görecek. Ama o koyarsa siyah gözükür onda. Gene onda da şanslıyım da. Ama İngilizce bir şekilde tek taraflı cam yazıyor. Oo arkadaşlar ben sandım bitirdim. Çok güzel oldu. Abi çok güzel. Bakın ne güzel. Bir dakika, sandığın şu tarafında var mı peki? Yok. Kır o zaman sandığı. Dur bak. O benimkinden birazcık büyük ya. Ana hep yanlış. Şu benimkini arkadaşlar. Arkadaşım Caneli'yi trollediğim gibi bu sefer de görmezlik iksiri içeceğim, yanına gideceğim. Çünkü yani daha yakından görmek istiyorum iksiri de. Toprak falan saklıyordur. Bakayım. Görünmez olmuş muyum? Evet. Şöyle arkadaşlar bir şöyle bakarsak daha güzel, evet. Ana ismim vardı benim değil mi? İsmimi yok etmedim kafamdaki şu ismimi arkadaşlar. Arkadaşlar. Dur arkadaşlar şu sandığı aç açacağım. Kimin açtı? Birisi açmış bile. Aa arkadaşlar ben bunun etkisini nasıl geçireceğim peki? Şimdi nane yemedim mi ben? Bir dakika arkadaşlar hemen şuradan süt içemiyorum ki zaten. Ee, hı, tabela. Bitti benim. İyi arkadaşlar bir tane tabela koyacağım. Çok kötü. Tamam yazacağım. Arkadaş. Güzel oldu. İçine bir şeyler koyacağım da iç. Şöyle beklesin orada. Şöyle iç iç. Arkadaşlar. İçine koydun mu? İçi. İçi. Bu kim dedi? Nerede biliyor? Oğlum. Hayır hayır hayır, hayır. Arkadaşlar Bobby hissediyor burada olduğumu. Bir dakika. İçine bir şey koydum. Sandık çok kötü. Şuraya doğru yazacağım. Bir dakika kaldı. Hemen şuraya yazayım. Şey üç yüz otuz üç yazacağım. Bunu böyle trolleyeceğim. Yok yanlış yazdım hep ya. Şey üç yüz otuz üç.
Bir dakika, üç yüz otuz üç yazdım. Trollemek amaçlı tabii ki de. Arkadaşlar. Arkadaşlar üç yüz otuz üç. Bakacağım. Arkadaşlar görmüyor ama. Bakalım tepkisi ne olacak? üç yüz otuz üç yazdım. Bir dakika. Çıldırdı arkadaşlar, çıldırdı. Uçup. Arkadaşlar sunucudan çıktı. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Şu an şakanın ama bir dakika, şaka, şaka, bir dakika şaka yapıyorduk ki. Arkadaşlar şu an çıktı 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 çıktı. İyi ki beni görsün artık da. Left the game. Çıktı oyundan. Arkadaşlar sunucudan çıktı. Arkadaşlar neden sunucudan çıktı bilmiyorum. Lan arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika çıktı o. Baba on yedi seksen dört ne? Baba on yedi seksen dört. Baba on yedi seksen dört burada. Arkadaşlar Jack üç yüz otuz üç. Nerede Jack? Nerede? Ee, ben Bobby'ye şaka yapıyordum. Ben şaka yapıyordum. Yapıyordum. Yo. Dum. Ben Bobby'ye şaka yapıyordum. Ondan. Arkadaşlar. Bir dakika. Şaka sırası olmaz. Ben koydum onu. Onu vallahi ben koydum. Vallahi özür dilerim. Abi ben neden şaka yaptım? Böyle bir şey yapmamam gerekiyordu. Belki aram bozulabilir. Arkadaşlar Bobby'nin yaptığı yapıyor. Şaka sırasın benden Bobby on yedi seksen üç korkuttun. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şu anda şaka sırası bende diyor. Şaka sırası bende diyor arkadaşlar. Kim lan bu? Baba on yedi seksen üç. Baba on yedi seksen üç. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar sinirlendi. Sinirlendi. Bak onu ben koydum. Bak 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 bak. Bak ben koydum. Ha, bak git videomu izle bak. Ben yaptım. Vallahi billahi ben yaptım. Ben yaptım. Arkadaşlar.
Çıktı. Hayır arkadaşlar, şu an her an bana bir şey yapabilir. Elmas kılıç hepsini aldı. Zaten elmas üstümde. Kazma, kürek hepsini aldı. Arkadaşlar yüzde yüz bana bir şey yapacaklar bunlar. Lan! Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika Bobby şimdi bir bir de Baba on yüz. O kim lan? Aa, hatırladım, şimdi hatırladım. Lan Bobby on yedi seksen iki. Daha yeni hatırladım arkadaşlar bunu. Bobby on yedi seksen iki kim diyorum? Ay, arkadaşlar Game Mode'da bile belki beni sunucudan çıkartacak. Neden buraya geldi şimdi? Bir dakika, hala onlar Bobby on yedi seksen iki ile konuşuyorlar mı? Böyle bir şey arkadaşlar, bu doğru olabilir. Gel. Neden lan ihanetçi? İhanetçi seni. Vuracağım bir tane. Konuşmamız lazım. Söyle. Söyle. Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Arkadaşlar blok alacağım. Taş blok. Ne? Geç karşıma. Ne konuşacağız lan? Ne konuşacağız? İhanetçi. Ne konuşacağız? İhanetçi. Bu ne lan? Geç. Heh. Ne konuşacağız ihanetçi? Söyle lan. Söyle. Bekle ben seni bir kilitleyeyim de arkadaşlar, buraya kilitleyeceğim mi? Ne yapacağı belli olmaz bunu. Kapatacağım üstünü de adam olsun. Evren yok olacak. Ya bir git, ben sana mı inanacağım ya? İhanetçisin hem. Söyle. Söyle. İnanmıyorum. Nasıl? Nasıl? Ha? Nasıl? İnanmıyorum oğlum. Arkadaşlar bunun ihanetinden sonra inanmayacağım buna asla. Arkadaşlar eşya alıyorum ki sonra lazım olur diye. Buraya da K yok, şuraya kazmamızı alalım. Şuraya demir kazma ve balta alacağım yedek olarak. Ne kendini koru. Baba on yedi sekiz seninki belki koruyamaz. Benim can dostum beni neden korumasın? Sana mı inanacağım ihanetçi seni? Böyle bir yer yaptı ya. Arkadaşlar Bobby on yedi seksen üçten yani can dostumdan özür dileyeceğim. Hani arkadaşlar en benim duyduğum en garip, yani en garip efsane Bobby on altı doksan sekiz en küçük kardeşleri olmalı. O kim lan? Bobby on yedi. Bu lan? Bu kim lan?
Sen kimsin? Bu ne lan? Bu ne lan? Arkadaşlar şurasına bir zümrüt güç veriyor herhalde ona. Bobby on yedi seksen yedi. Ya ne efsane. Sizden olmak istiyorum. Ha ha. Ha ha. Sizden olmak istiyorum. Ha ha. Gülüyor. Gel konuşalım. Kimler var? Yine de ben kendim de yazdım arkadaşlar. Kim belli değil ya. Vallahi kim belli değil. Anlamıyordum. Ama bu kişi kim? Gel konuşalım. Ayaküstü olmaz. Jack tanıyorsun. Tanıyorum tanıyorum. Gel gel. Hmm, gel otur. Heh, tamamdır. Güzel. Şimdi eğilip konuşabiliriz. Tamam. Ne? Ayaküstü olmaz arkadaşlar. Oturalım. Arkadaş ben bu işi de takliye bağladım da bu kim ya? Gerçekten iyi davranıyormuş gibi davranacağım ona. Elindeki kılıcı da gördünüz mü? Kim olduğu belli değil. Ne bu elimdeki şeyi Jack istiyor. Aynısı bende de var. Ne olmuş? Bana bir atsana ya onu. Bana at bir. Bana at. Bu kılıç evren kılıcı. Evren kılıcı. Arkadaşlar bu evren kılıcıymış. Bir dakika. Versene bana bir. Ver bir. Bana ver bir. Bana ver. Seni takıma alayım. Yem. Arkadaşlar çünkü yani patronları benim. Yani patron gibi duruyorum, değil mi? Bakalım. Hayır mı? Lan ver. O zaman almıyorum. Tamam hadi hadi hadi. Hadi lütfen ver lütfen. Hemen vereceğim hemen vereceğim. Vereceğim. Evren kılıcı. Bir dakika benim kılıcım. Evren kılıcı. Bu benim bütün evrenini ele geçirebilirim. Bir dakika arkadaşlar. Dediği şey şu. Bir tane sunucu var. İçinde bir sürü evren var. Bu kılıç da evren kılıcı. Yani boyut kılıcı herhalde. Kılıç ver. Ya da Nether'ın kılıcı. Bu evrenin kılıcı. Arkadaşlar. Ver benim. Tamam benim takımımdasın, bekle. T M M. Benim takımımdasın. Takımımdasın.
Tam benim takımdasın gerçekten. Arkadaşlar troll yaparken böyle bir yani böyle sana bulmuştu. Eee geliyorum al. Arkadaşlar rengi de değişik ha. Fark ettiniz mi? Arkadaşlar yapı kapışmasında böyle bir şey yok. Gerçekten Bobby on yedi seksen üçü trollerken böyle bir şey, sana bir şey diyeceğim. De bakalım. D B K Ne bak. D bakalım. Bakalım üstümdeki zümrüt evrenler. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar üstümdeki şu zümrütü görüyor musunuz? Şu zümrütü. Gösteriyorum şu anda. Şu zümrüt şu kılıcı güç vermesini sağlıyor ve bu kılıç evren kılıcı. Doğru mu? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu sihirbaza benziyor. Çok değişik birisi. Babe'nin bundan haberi var mı acaba ya? Gerçek. Lan ne oluyor? Lan! Arkadaşlar bir dakika, bir şey oldu. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Hızlıca öldüreceğim. Ne geçireceğim ha. Lan! Oğlum! Evet arkadaşlar şu an artık takımımız belli. Patronları beni. Bu kim lan? Bu kim? Aa. Allah ben, ben neredeyim? Koş.